Otomotiv dünyasına bakacağız. Özellikle son dönemde elektrikli otomobiller pek, pek çok marka yeni modellerini piyasaya sürdü. Ama gözlerin çevrili olduğu marka ise TOGG. Çünkü TOGG uzun zamandır konuşulan Sedan üzerinde artık çalışmalarını tamamladı. Sedan modeli üzerinde T on F'in önümüzdeki günlerde artık piyasaya sürülmesi, yollarda olması bekleniyor. Test sürüşleri devam ediyor. Ankara-Bolu arasında o test sürüşleri de görüntülendi. Tabii merak edilen çok fazla soru var. Menzili yeni aracın ne kadar olacak? Fiyatı ne kadar olacak? Uygun kampanyalar olacak mı? İşte o sorular ve soruların yanıtları, en önemli yanıt soruysa T on F ne zaman yollarda olacak?
Tamamen yerli, sınıfının en yenisi. Kapı kolundan vitese, direksiyondan ön panele her şey son teknoloji.
Kısa süre sonra yollarda göreceğimiz TOGG'un son modeli T on F işte bu. Bursa'dan yola çıktı. Deneme sürüşü için Ankara'ya gidiyor. Biz de ona eşlik ediyoruz.
Yeni TOGG T on F satış öncesi son testlerden geçiyor. Menzili, yol tutuşu, şarj süresi ayrıntılarıyla inceleniyor.
Bolu'da mola verdi yeni TOGG ve yüzde seksen şarj olması için yalnızca kırk beş dakika yeterli.
Tabi bu düşük kilovatlı şarj cihazları için geçerli süre. T on F yüz seksen kilovat şarj soketiyle yalnızca yirmi sekiz dakikada yüzde seksen şarj olacak. Menzili ise altı yüz kilometreye kadar çıkacak.
Benim var. Yeni ilk defa uzun yola çıkıyorum. Oldukça da hani orta üst segment bir görüntüsü var.
İç dizaynı T on X ile aynı. Ön panelde dev bir gösterge ve bilgi eğlence ekranının yanı sıra bir de dokunmatik ekran yer alıyor. Uçtan uca ekranla birlikte dijital kokpitte sürücünün ihtiyacı olan her ayrıntıyı karşılamaya yetiyor.
Bir önceki modelle benzerlik gösteriyor dedik ama son modelde küçük ve tatlı ayrıntılar da var. Örneğin işte bu farın yanında bulunan TOGG imzası.
Henüz satış tarihi belli değil. Ancak T on F'nin donanımına göre bir milyon altı yüz bin liradan başlayabileceği konuşuluyor. İlk kampanya detayları ise belli oldu. bir milyon yüz bin liralık kredi için kırk sekiz ay vade yapılacak. Peşinatsa beş yüz bin lira. TOGG için hurda desteği de yolda. M H P'nin meclise sunduğu teklife göre TOGG'un T on X ve T on F modelleri için özel bir destek paketi devreye alınacak. Hurda aracını verenler bir milyon liraya kadar hibe alabilecek. Böylece kısa menzilli bir TOGG için yalnızca dört yüz bin lira ödeme yapılacak.